Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir tehlikeli yarışta daha beraberiz. Bugünkü tehlikeli yarışta süper kahramanlarımız Zentorno marka arabalarla yarışacaklar. Ama bu yarışta farklı bir şey daha yapacaklar, bir de uçak kullanacaklar. Belli bir yere kadar arabayla geldikten sonra uçağa binecekler. Uçakla da bazı yerleri geçmeye çalışacaklar ve bazı yerleri de patlatmaya çalışacaklar. Yarış pistinin bir kısmını gördünüz. Gerisini de yarış sırasında görürsünüz zaten. Hangi süper kahramanlar yarışacak onu da zaten göreceksiniz. Haydi biz hemen yarışa başlayalım arkadaşlar. İlk yarışmacılarımız Kaptan Amerika ile Flash. Haydi başlıyoruz. Kaptan Amerika kendi gibi masmavi bir Zentorno seçmiş. Jantları da turuncu renkte. İşte gidiyorlar. Önündeki ilk engel e, dolambaçlı yol. Biz ona salyangoz diyelim. Salyangozdan geçecekler. Bakalım geçebilecek mi? Girdi salyangoza. Evet, çok güzel geçti salyangozu. Evet, biraz savruldu yalnız. Düzeldi şimdi. Şimdi solucan deliğinin üstünden geçiyor. Hmm, bu yaşı bayağı tehlikeli. Hop. Oy. Of, çok fena çarptı. Kaptan iyi misin?
İyiyim iyiyim örümcek çocuk, merak etme. Hadi gel Flash. Geldim dostum.
Kaptan o dönen şeye fena çarptı yalnız. Bir de kaptanın kafaya çarptı pervane. Araba bayağı hasar gördü.
Şuradan devam edelim. Geçemiyorum. Şu rampadan da uçalım.
Çok güzel kondu. Şimdi birazcık geri gelmesi lazım. Orada da tanklar var, içi gaz dolu, patlayabilir. Çarptı ama patlamadı. Evet, şimdi de buradan aşağı inecek. Hop. Hop indi. Kaptanla Flash son sürat uçağa doğru gidiyorlar. Önlerinde bir tane rampa kaldı. Ondan sonra da uçağa binecek bir tanesi. Son rampadan da uçuyor. Çok, evet, bayağı yükseldi. İnişe geçti. Hop. Arabayı patlatmadan indirdiler. Bravo. Şimdi kaptan uçağa doğru koşuyor. Evet, binecek. Hadi kaptan, acele etmen lazım. İşte gidiyor. Arkadaşlar, yol üzerinde birkaç tane helikopter var. E, onlardan en az bir tanesini vurmak zorunda. Vurabilirse ekstra puan alacak. Vuramazsa puan alamayacak. Bakalım vurabilecek mi?
Evet, ateş ediyor kaptan. Iskaladı. Hayır, bu vuramadı, vuramadı. Şimdi şuradan geçmesi lazım. Orada da çok tehlikeli orası. Hayır, güzel geçti. Şimdi buradan geçecek. Artık bitiş noktasına gidiyor. Şimdi paraşütle atlaması lazım. Hop, atladı. Uçak düşüyor. Uçak çakıldı. Evet, yol üzerine inmesi lazım kaptanın ama tarlaya iniyor, tarlaya. Heh, yükseldi, yükseldi. Ve tamamdır Kaptan Amerika yarışı tamamladı arkadaşlar. Bakıyorum iki dakika kırk beş saniyede tamamlamış. İlk yarışmacılarımızdı ve yarışı bitirdiler. Bakalım onları geçebilecek birileri olacak mı? Haydi şimdi başka yarışmacıya geçelim. Sıradaki yarışmacılarımız Batman'le Superman arkadaşlar. Batman kapkara bir araba seçmiş. Harika görünüyor. Işıkları da yaktılar. Ve gidiyorlar. Kaptan Amerika ile Flash yarışı iki dakika kırk beş saniyede bitirdi. Bakalım Batman ile Superman yarışı bitirebilecekler mi? Ne diyorsun Superman? Yarışı bitirebilecek misiniz?
Tabii ki. Dostum Batman'e güveniyorum. Çok iyi araba kullanıyor. Bak gördün mü? <laughs> Teşekkürler Süpermen. Hadi dostum burada turboyu kullan, hızlıca geçelim burayı. Hayır, işte onu yapamam dostum. Burası çok tehlikeli. Arabaya zarar vermek istemiyorum. Çok güzel geçtin dostum. Gördün mü örümcek çocuk? Batman bu işi biliyor.
Evet, gayet güzel gidiyorsunuz. Bakalım yarışmayı tamamlayabilecek misiniz?
Ben Batman'e inanıyorum. Haydi Batman, bitir şu yarışı, örümcek çocuk da görsün.
Gerçekten Superman Batman'e çok güzel moral veriyor. Ona güzel şeyler söylüyor. Bakalım Batman bu yarışmayı bitirebilecek mi? Ama çok güzel bir yol arkadaşı var. Superman'le çok iyi anlaşıyorlar. Evet, şimdi şuradaki rampadan uçacak. Takla atıyor araba. Patlar mı acaba? Patlamadı. <laughs> Ve uçağın yanına geldiler.
Batman sana güveniyorum dostum. Kolay gelsin. Teşekkürler Süpermen.
Batman uçakla gidiyor. Birazdan kalkacak ve kalktı. Bakalım helikopteri vurabilecek mi? Kaptan Amerika vuramamıştı. Evet, hızlıca gidiyor.
Helikoptere yaklaşıyor. Ateş etti. İki tane füze yolladı ama uyamadı. Uyamadı, uyamadı. Batman de uyamadı. Şu delikten geçebilecek mi? Evet geçti. Kıl payı geçti. Şuradan da geçti. Evet sadece paraşütle atlaması kaldı. Yoya atlayabilirse yarışmayı bitirecek. Ve atladı. İniyor. Kapkara bir paraşüt açıldı. Uçak da te nereye gitti? Hala uçuyor. <laughs> Evet Batman yola inmeye çalışıyor şimdi. Ay hızlandı birden. Evet yolu tutturamıyor. Evet insene Batman, in artık. Heh, ah çakıldı. <laughs> Batman de yarışı bitirdi arkadaşlar. Ve iki dakika kırk iki saniyede bitirmiş. Kaptan Amerika ile Flash'ı geçti. Bravo Batman'e. Bakalım onları geçebilecek birileri olacak mı? Haydi diğer yarışmacıya geçelim. Şimdi de Örümcek Baba'yla Hulk yarışacak. Üf, arabaları çok süper görünüyor. Örümcek Baba'yla Hulk hep aynı renkte arabayı seçiyorlar. Çok güzel bir yeşil bu. Herhalde Hulk yeşil olduğu için Örümcek Baba da bu yeşil arabayı seçiyor. Kaptan Amerika ile Flash iki dakika kırk beş saniyede bitirdiler. Batman ve Superman iki dakika kırk iki saniyede bitirdiler. Bakalım Örümcek Baba ile Hulk daha kısa sürede bitirebilecekler mi?
Örümcek, şu dönen şeylerin orada dikkatli ol. Araba hasar alırsa işimiz zor.
Tamam Hulk, dikkat edeceğim. Ah, olmadı.
Çok güzel geçtin örümcek. Haydi şu rampadan da uç dostum. Patladık dostum.
Evet Hulk, orada turboyu kullanmalıydım. Araba hasar görünce karşıya kadar uçamadım.
Örümcek Baba ve Hulk için çok kısa bir yarış oldu. Şimdi Steve ile Venom'da. Steve son yarışta Kuzen Joker'le beraber yarışmıştı ama Kuzen Joker Minecraft'ta olduğu için bu sefer yanında Venom var.
Steve, Steve, Steve.
Efendim Venom.
Ne biçim oturuyorsun öyle? Öyle araba mı sürülür?
Ben böyle oturabiliyorum dostum. Ne yapabilirim?
He, tamam o zaman. Hadi Steve, sana güveniyorum. Deathstroke var ya, hiç anlamıyor araba sürmekten. Ama seninle beraber bu yarışı kazanacağız. Tamam mı Steve? Dikkatli ol, konsantre ol. Hadi bakalım. Çok güzel geçtin. Aferin sana. Harika sürüyorsun. Deathstroke on basarsın sen. O var ya, hiçbir şeyden anlamıyor. He, söyleyince de kızıyor. Hop. Bak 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 bak.
Deathstroke var ya, buradan imkanı yok uçamazdı böyle. <laughs> Sen var ya harikasın, harikasın, mükemmelsin. Ee, düşüyoruz yalnız, düşüyoruz. Patladık. Püh senin kalıbına. Ne biçim araba sürüyorum be.
Çok konuşuyorsun Venom. Kendimi yola veremedim ki. Hem bu benim sadece ikinci yarışım. Yani iki kez araba sürdüm.
Ee, bunu bana deseydin seni seçmezdim. Deathstroke'la yarışırdım yine.
Yarışsaydın dostum, ne yapabilirim?
Ya bütün arızalılar beni buluyor. Neden benim de herkes gibi normal bir arkadaşım yok? Şuna bak, her yeri dört köşe. Köşeli. Köşegen.
Siyah Bumblebee ile Optimus Prime'de arkadaşlar. Turuncu renkli bir Zentorno seçmişler. Harika görünüyor bu da.
Bumblebee, rahat ol dostum. Artık kazansak da kaybetsek de pek de önemsemiyorum. Sadece yarışın keyfini çıkaralım.
Haklısın Optimus Prime.
Ama unutma dostum, yine de kazanmak için yarışıyoruz. Elinden geleni yap Bumblebee.
Tamam Optimus Prime, anlıyorum seni. Elimden geleni yapacağım.
Bumblebee gayet güzel gidiyor ve çok da hızlı gidiyor. Bu gidişle eğer yarışı bitirirse... Ay takla atıyor şu an yalnız. Hı. Bu onları biraz yavaşlatacak. Evet, doyuldu. Evet, biraz vakit kaybettiler evet. Kaza yapmasalardı ve yarışı bitirselerdi Batman ve Kaptan Amerika'ya geçeceklerdi. Ama kaza yaptılar, vakit kaybettiler. Bakalım yarışı bitirebilecekler mi?
Olamaz, suya düştük.
Olsun Bumblebee, haydi çık. Hemen uçağa git. Bitir şu yarışı dostum.
Tamam Optimus Prime, hemen gidiyorum.
Bumblebee arabayla suya uçtu yalnız. Uçağa doğru yüzüyor şimdi. Bayağı vakit kaybettiler, çok zaman harcadılar. Ama yarışı bitirlerse belki de üçüncü olurlar. Tabi onları geçen biri olmazsa. Bakalım Bumblebee ne yapacak? Her şey ona bağlı. İşte uçak havalandı. Evet, düz gitmesi lazım. Düz. Bakayım helikopterleri vurabilecek mi?
Üf, harika vurdu, bir tanesini indirdi. Helikopteri vurdu. Şimdi şuradan geçecek. Evet. Yalnız ya çok da ay ay uçağın kanadı o halkaya çarptı. Düz gidemiyor. Bir sağa bir sola yalpalıyordu uçakla. Sonra da oraya çarptı. Yazık oldu. Çok emek harcamışlardı Bumblebee ve Optimus Prime ama başaramadılar. Hadi diğer yarışmacıya geçelim. Yarışma sırası Demir Adamlar Deadpool'da. Batman ve Superman iki dakika kırk iki saniye ile birinci sıradalar. Kaptan Amerika ve Flash da iki dakika kırk beş saniye ile ikinci sıradalar. Şimdilik yarışmanın birincisi ve ikincisi belli. Bakalım onları geçebilecek biri olacak mı? Geçemezlerse bile en azından üçüncü olabilirler.
Oo! Oh, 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 oh! Harika kurtardın Demir Adam.
Evet Deadpool.
Demir Adam az kalsın salyangozdan düşecekti ama çok güzel kurtuldu oradan.
Tam göbeğinden bindirdin.
Evet Deadpool.
Buna da çarptın.
Evet Deadpool.
Nereye gidiyoruz? Hop. Neyse ki arabaya bir şey olmadı.
Evet Deadpool.
Neyin var dostum? Evet Deadpool, evet Deadpool.
Evet Deadpool. <laughs> Hayır. İnanmıyorum. Turboyu da kullandım. Nasıl oldu da karşıya geçemedim?
Demir Adam iyi misin?
İyiyim Deadpool. Yarışa konsantre olmak için fazla konuşmayayım dedim. Ama pek işe yaramadı.
He, o yüzden mi sadece evet evet diyordun? Kusura bakma dostum. Dikkatini dağıtacağımı düşünemedim.
Önemli değil Deadpool. Hadi gel, gidelim dostum.
Arkadaşlar son olarak Wolverine ile Deathstroke yarışacak. Mükemmel renkli bir arabaları var. İkisi de sarı olduğu için sarı araba seçmişler. Deathstroke, Venom'la neden anlaşamadınız? Problem neydi dostum?
Benim bir problemim yoktu örümcek çocuk. Ama o beni istemedi. Benimle yarış kazanamıyormuş. Ben de madem öyle dedim, eşlerimizi değiştirelim. Ben Wolverine'in yanına geldim. O da Steve'le yarışmayı istedi. Beni seçtiğine umarım pişman olmazsın Deathstroke. Merak etme dostum. Kazansak da kaybetsek de sen benim dostumsun. Kalbini kırmam. Aa, dikkatli ol ama. Öyle her yere çarpmak yok. Şaka şaka. <laughs> Sadece şaka yaptım. Sıkı tutun Deathstroke. Baba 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 baba. Bu neydi Wolverine? Bu benim uğurlu sözcüklerim. He. Ben de babanı çağırıyorsun sandım. Baba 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 baba. <laughs> Bayağı bir uğurluymuş.
Benimle yaptığın ilk yarışı kaybettik dostum. Üzgünüm.
Önemli değil Wolverine. Hiç önemli değil.
Ve yarışma bitti arkadaşlar. Batman ve Superman iki dakika kırk iki saniyede yarışı bitirerek birinci oldular. iki dakika kırk beş saniyede bitiren Kaptan Amerika ve Flash da ikinci oldu. Diğer yarışmacılar yarışı tamamlayamadılar. Birinci ve ikincileri tebrik ediyoruz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok yarış istiyorsanız bizi beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.